Everybody fucking jump!
Hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni bir video ile karşınızdayım. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz ve yanımda Ramazan var. Hoş geldin Ramazan.
Hoş bulduk.
Sesli.
Hoş bulduk.
Arkadaşlar bilgisayardan Ramazan oynuyor. Ben telefondan oynuyorum onun hesabıyla. Ramazan gördüğünüz gibi. Öbür Uysal YT'de benim. Başla Ramazan, girelim.
Alo. Hadi. Ay. Gel bir şuna vur.
İksir atıcı geldi.
Nerede?
Gel sen şu sandıkları açalım.
Alan geliyor.
Kaç.
Alan geliyor.
Arkadaşlar daha çok da Brawl Stars videosunun gelmesini istiyorsanız kanala abone olmayı unutmayın ve videoyu beğenmeyi de unutmayın tabii ki.
Allah Allah, bu ne anlıyorum ya.
Oğlum adamın öbür çocuğu çıktı lan.
Oha!
11 saniye var benim gelmeme. Biraz pus.
Atların içine gidiyorum.
Adam iksir attı, kaç. Oğlum 2 saniye bekle de geliyorum. Lan oğlum iksirin içinde doğmadım.
<laughs> Hemen böyle. Ay ya!
Anana avradını ya. Öldük mü? Mü?
Ben ölmedim.
Ramazan ölmediyse kaç kaç kaç. Ben seni öldü sanıyordum.
Ölmedim kanka. Ölür müyüm ne ya?
Ölmedi. Kaç kaç, adamlar iki taraflı sanıyor, kaç.
Abi bekle. Öldüm ya Rabbi.
Ben ikisini de belledim.
Belle belle. Belle.
Ağzına sıçtım hepsinin de.
Alanı niye gidiyor? İksici.
Kaçıyorum kaçıyorum, korkma. Bir kişi kaldı. Ramazan bekle. Seni bekleyeyim. Hıp hızlı ikimiz de gidecek aynı anda. Hadi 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 hadi.
Nereye? Of! Şu iksicileri seviyorum geliyor.
Aa, ölmememiz lazım.
Ölmeden gitmem.
Oğlum canım bir. Ağzına sıçayım. Yeah! Öldüm öldüm.
Ay!
Pus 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 pus. Eyvah.
Oh!
Pus, kasa girme pus.
Psikolojilerde
Ya neyse.
Ama adamlar iksir atıyor ya.
Hem iki kişilerdi onlar. Hadi hemen çık bir daha oynayalım.
Abi sen, ben bu olsam daha güzel oynarım. Sen adamı değiştir seninki, ben daha iyi oynarım.
Sen değiştirelim mi? Tamam madem. Hemen sen bunu al, ben de başka bir şey alayım. Şu kızı alayım. Agi gibi. Ay ettiriyor.
Hangisini alsam?
Hemen hadi hızlı aldın mı sen?
Aldım. Ve başlıyorum.
Sana savaşçı çıktı.
Aa, tabancalı ikili al.
Tamam.
Hadi ben başlayayım. Hadi.
Tamam başladım.
Ben de. Bu eli kazanacağım.
Bu eli alacağız ya. Bu eli almamız lazım hatta.
Evet. Almadan video kapanmaz.
Hızlıca sandıklara, hızlıca hızlıca. Sen orayı aç, ben burayı açmaya gidiyorum.
Allah.
Adam sakat at gibi yürüyor ya.
Bak görüyor musun? Allah ne oldu be?
Oğlum bak gitme ya.
Bak ateş etmiyor benimki de bu.
5 saniye içinde bakım molasına girilecek mi? Bakım molası var. Abi oyunda bir şey yok ki, ne bakım molası ya.
Aynen ya. Of. Hiç sevmiyorum o bakım molasıymış. Miş miş. Ay. Of tombili geldi.
5 dakika mı dedi, 5 saniye mi dedi, tam göremedim ama.
Oha. Oha. Öldün mü? Ölmedim. Ölmeden bitmeden geleceğim, öldüm.
Sıçtım oğlum ağzınıza, gelin.
Gele. Lan gel hadi şunları öldür. Altta biri var.
Öldün mü sen?
Öldüm. Ha geri başladım.
Tamam sen canlandın, ben öldüm bu sefer de.
Oo.
Kaç kaç kaç. Tersine kaçsana ama ya.
Herin birazdan sardılar ki. Üçüncü oldu yine de.
5 dakika içinde molaya girilecek. Hadi hızlıca çık, hızlıca çık.
Hemen gidiyor.
Hazırım da hazırım da, hızlı hızlı.
Durun.
Şu pro kim? Aman be bize ne. Hadi hadi hadi. Dur oğlum. Oha ne diyor? Oyun birkaç dakika içinde bakım molasına girileceğimiş. Başlatılamıyor. Neyse ya. Bugünlük bu kadar kısa oldu ama yeter bence. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Daha çok Brawl Stars videosu gelmesini istiyorsanız da güzelce like atıp abone olmayı unutmayın. Ramazan da bir şey diyecek. <laughs>
Evet. Abim kazanırsa size bir şeyler alabilir.
Ne diyorsun oğlum sen ya? Görüşmek üzere, bay bay.